Ve karşılaşmanın ilk düdüğünü bekliyoruz. Arda kardeşler düdüğünü çaldı. Mücadeleye Fenerbahçe başladı. İki takıma da başarılar. Zeki şimdi bir ara pası verdi. Atak tehlikeli gelişiyor. Kameni. Mehmet gidiyor. Pasını verebilecek mi? Seken top Fernandao. Ceza sahasına girdi. Fernandao yaptı ortasını. Bir vuruş, ikinci hamle. Alper Potuk vurdu. Seken top Alper dışarıya. iki dört beş oyuncu Fenerbahçe'den ceza sahasında. Bir kafa direkten geri geldi top. Halil ceza sahasına vuruyor, yandan dışarıya.
Bu da İstanbulspor'un yakaladığı en önemli pozisyondu.
Samet yaptı ortasını. Bir kafa vuruşu. Seken top çizgide, son anda müdahale Okan. Alper'in kafa vuruşunda Okan çizgide kontrol etti topu. Top hala kendisinde Valbuena. Çizgiden Şener hareketlendi. Valbuena yaptı ortasını kale sahası içinde bir kafa. Mükemmel bir kurtarış Okan'dan. İki güzel hareket. Giuliano vurdu, Okan çıkarttı.
Müthiş pozisyon hakikaten.
Yeniden Valbuena. Şimdi ceza sahasında bir tehlike. Soldado o bölgede ve gol! Roberto Soldado. Şimdi Hasan sol ayağını aldı. Seken top, bir pas oldu. Vuruş ve top ağlara gidiyor. Top ağlara gidiyor.
Evet.
Gol! Soldado kendisinin ve takımının ikinci golünü attı. İstanbulsporlu oyuncular bir anda dondu kaldı. Soldado savunmanın arkasında topla buluştu ve golü yaptı. Farkı ikiye yükseltti. Karşılaşmayı yöneten Arda kardeşler de mücadeleyi noktalayan son düdüğü çaldı değerli futbol severler. Fenerbahçe Soldado'nun iki golüyle iki sıfır kazandı.